Washington'dan VOA Türkçe stüdyolarından merhaba, ben Özlem Tınaz. Bu 6. gün yayınında özel bir dosyayla karşınızdayız. Koronavirüsü salgını çalışma hayatı kadar eğitim alanında da etkili oldu. Derslerin çevrim içi yapıldığı 2020-2021 eğitim öğretim yılında Amerika'daki yabancı öğrenci sayısında düşüş yaşandı. Öğrenci sayıları kadar bu öğrencilerin neler yaşadığı, Amerika'da üniversite yaşamının eksileri, artıları, kısacası Amerika'da eğitim görmek isteyen gençlerin ve ailelerin merak ettiği birçok soruya yanıt bulabileceğiniz kapsamlı bir dosya hazırladık. İşte Amerika'da üniversite eğitimi öncesi yapılması ve yapılmaması gerekenler, eğitim sırasında karşılaşılan sorunlar ve çözüm önerileriyle o dosya geliyor ekranlarınıza. 6. gün başlıyor. Teknoloji, bilim ve ekonominin kalbinin attığı Amerika birçok ülke vatandaşı için bir rüyalar ülkesi. Her yıl çok sayıda yabancının yeşil kart başvurusu yaptığı, göçmen olarak hayatının geri kalanını sürdürmek istediği Amerika, öğrenciler için de geleceklerini şekillendirebilecek fırsatlar sunan çok sayıda önemli eğitim kurumuyla gençlerin hayallerini süsleyen bir ülke. Dünyanın en iyi üniversitelerine ev sahipliği yapan Amerika'da eğitim görmenin maliyeti özellikle yabancı öğrenciler için yüksek olsa da gelecek kaygısı taşıyan çok sayıda gencin ailesi bu masrafları göze alarak onları Amerika'ya gönderiyor. Amerika'daki üniversitelerin can damarı da yabancı öğrenciler. Yerel öğrencilerin birkaç katı ücret ödeyen yabancı öğrencilerin azalması üniversite bütçelerine de ağır bir darbe vurdu. ABD Dışişleri Bakanlığı ve Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle düzenlenen Açık Kapılar adlı program kapsamında her yıl uluslararası öğrencilerle ilgili veriler kamuoyuyla paylaşılıyor. Amerika'ya en çok öğrenci gönderen ülkeler sıralamasında Çin birinci, Hindistan ise ikinci sıradaki konumunu korudu. Türkiye ise 8.000 aşan öğrenciyle ilk 15'te yer aldı.
Bu verilere göre Çin'den gelen öğrenci sayısında %15'e yakın bir düşüş olsa da Amerika'da eğitim gören yabancı öğrencilerin %35'ine yakınını Çinli öğrenciler oluşturuyor. 300 bini aşan öğrenci sayısıyla Çin hala ilk sırada. Çin gibi fazla nüfusuyla dikkat çeken bir başka ülke Hindistan, Çin'i izliyor. Amerika'da eğitim gören Hintli öğrenci sayısında yaklaşık %13 oranında bir düşüş var. Bir önceki öğrenim yılında 193 binden fazla Hintli öğrenci üniversite eğitimi için Amerika'dayken 2020-2021'de bu sayı 167 bine düştü. 40 bine yakın öğrenciyle bu iki ülkeyi Güney Kore izledi.
2020-2021 akademik yılında Amerika'da öğrenim gören yabancı öğrenci sayısı %15 azalarak 914 bine geriledi. Böylece son yıllarda Amerika'da öğrenim gören yabancı öğrenci sayısı ilk kez 1 milyonun altına düşmüş oldu. Amerikan Üniversitesi Uluslararası Öğrenci İşleri Birimi bir Türkiye, yıllarını eğitime adamış olan Senem Bakar'a emanet. Bakar da her yıl çok sayıda yabancı öğrencinin tercihi olan Amerika'da bir önceki yıl öğrenci sayısının düştüğünü doğruluyor.
Genel olarak 2020-2021'de genel olarak %15'lik bir düşüş var Amerika'daki kayıtlı öğrenci sayısında. Ayrıca öğrenciler burada biliyorsunuz F1 öğrencileri, F1 vizasıyla gelenler bitirdikten sonra 12 ay kadar, hatta 3 yıla kadar Amerikan Güvenlik Bakanlığı'ndan aldıkları izinle çalışabiliyorlar. O sayıda da %8.8 oranında bir düşüş gözlendi o dönemde.
Koronavirüsü salgınının etkileri eğitimde ciddi şekilde hissedildi. Okullar çevrimiçi eğitime döndü. Spor faaliyetleri ve sosyal etkinlikler kısıtlandı. Birçok yabancı öğrenci ülkesine dönmek zorunda kaldı. Amerika'da öğrenim görmeyi planlayanlarsa bu planlarını ya erteledi ya da iptal etti.
2020-2021 yılında öğrenci sayımız düştü. Tabii Amerika'da nedeni de gayet açık, Covid nedeniyle. 2004'ten itibaren, hatta daha öncesi de var ama özellikle 2004'ten itibaren Amerika'ya gelen öğrenci sayısında çok belirgin bir artış vardı. 2019'dan sonra bu artış biraz negatife döndü ve 2020'de tümüyle büyük oranlarda kayıplarımız oldu diyeceğim. 2020-21'de yeni başlayan öğrencinin, Amerika'daki üniversitelerde yeni başlayan öğrencinin %45 oranında azaldığını gördük. Daha öncesinde 1 milyonun üzerinde olan öğrenci sayımız 940 binlere kadar düştü.
Rakamların gerilemesinde en büyük unsur koronavirüsü salgını oldu. En çok vaka ve can kaybı sayısıyla salgından en çok etkilenen ülke olan Amerika'ya gelen yabancı öğrenci sayısının düşüşü ekonomiye de olumsuz yansıdı. Koronavirüsü salgınının Amerikan ekonomisine birçok olumsuz etkileri oldu. Bunlardan biri de yabancı öğrencilerden elde edilen gelirlerin azalmasıydı. 2020 yılında Amerika'da öğrenim gören yabancı öğrencilerin ülke ekonomisine katkısı sadece 39 milyar oldu.
Buradaki Amerika'nın dünyadaki liderliğine, bilimde olsun, eğitimde olsun katkıları sonsuz. Onun yanında ekonomiye katkıları çok fazla. Örneğin 40 milyar doların üzerinde Yabancı öğrencinin Amerikan ekonomisine direkt katkısı var. Ne yapıyor? Burada tabii üniversitelerimize para ödüyor okula gidebilmek için ama ayrıca gidip sizin marketinizden alışveriş ediyor. Kiralık ev buluyor, değil mi? Yani bir insan yaşamak için neye gerek duyuyorsa bütün o paraları bizim sistemimize getiriyor.
Amerika'da öğrenim gören Türk öğrenci sayısında da %14,5'luk bir düşüş görüldü. Bir önceki yıl 9481 olan Türk öğrenci sayısı 2020-2021 öğrenim yılında 8100 civarında kaldı.
Oraya baktığımda Türkiye ilk 15 içinde Amerika'ya öğrenci gönderen ülkeler arasında. İlk 15. Bu ilk 5'lerdeydi bir zamanlar. Tamam, çok daha yüksekti. 89-90'a baktım. 3400 öğrenci varmış Amerika'da Türkiye'den. 2008-2009'a baktım. 13.263 öğrenci varmış. Kısa denebilecek bir dönemdeki yükselmeyi görüyorsunuz ne kadar. Bu 2013-2018'de averaj hep 10.500'lerde falan kalmış. Ama özellikle 2000'den 2008'e çok büyük bir artış olmuş. Yani %20'nin üzerinde.
İstanbul Ekonomi Araştırmaları tarafından Friedrich Naumann Vakfı'nın desteğiyle hazırlanan Türkiye'nin Geleceğine Bakış raporunda gençlerin çoğunluğunun gelecek kaygısı yaşadığı ve eğitim hayatına yurt dışında devam etmek istediği belirtiliyor. Bu durum verilere de yansıyor.
2019-2020'de Amerika'da 9481 öğrenci varmış Türkiye'den. 2020-2021'de dünyanın her tarafından olduğu gibi bir düşüş gözlenmiş. Türkiye'den gelen öğrenci sayısı 14,5 oranında düşmüş ve şimdi 8109 öğrenci 2020-2021 tarihi itibariyle var. Türk öğrenciler buraya, Amerika'ya niye geliyorlar? Ne çalışmak istiyorlar? Ona da baktım. Birinci sırada mühendislik geliyor. %28'i buraya gelen öğrencinin mühendis olmak için geliyor. Ya da mühendislik master yapmak için geliyor. İkinci sırada sosyal bilimler. Sosyal bilimler takdir edersiniz. Eğitimden tarihe, işte political science, ekonomi, siyaset, sosyoloji, onların hepsi var. Üçüncü sırada matematik ve computer bilimleri, computer science var. Dördüncü sırada işletme. İşletme genel olarak ilk üçtedir bütün dünyadan gelen öğrenci için.
Peki farklı ülkelerden öğrenciler neden Amerika'yı tercih ediyor ve bu tercihleri onlara neler kazandırıyor?
Öğrencilerin kendi ülkeleri dışında eğitim yapmaları onların ufuklarını genişletiyor.
Geliştiriyor. Birbirlerinden birçok şey öğreniyorlar. Amerika açısından baktığımızda dünyayı bizim sınıfımıza getiriyor, değil mi? Sınıflarımıza getiriyor. Sınıfa gittiğinde Amerikalı öğrenci bir tarafında Japon, bir tarafında Suudi Arabistanlı, karşısında Alman, öteki tarafında Kenyalı öğrenciyi gördüğünde ne kadar çok şey öğrendiğini düşünebiliyor musunuz? Sınıfa dünyadan perspektifler getiriyorlar. Birbirleri hakkında, kültürleri hakkında çok şey öğreniyorlar.
Senem Bakar Türkiye'deki öğrencilere tercihlerini yaparken gerçekçi olmalarını tavsiye ediyor. Marka ve isimden çok bir ömür geçirecekleri mesleklerini seçeceklerini unutmamalarını öneriyor.
Herhangi bir üniversiteye sırf adı iyi diye gitmeyin. Dalınızda nasıl bir eğitim veriyor, mezunları nerelerde iş bulabiliyor, onlara bakmaları gerekir derim.
Amerika'da bir üniversiteye kabul almak da çok kolay değil. Derslerdeki başarı kadar sportif ve sosyal başarı da bir o kadar önemli.
Sadece sınıfta öğrenci olmak değil, sınıf dışında neler yapıyor? Amerikan sistemi özellikle leadership deriz biz. Extracurricular activities deriz. Leadership'e çok önem verir. Bu çocuklar gönüllü olarak ne yapıyorlar? Okulda işte bir spor kolunda mı, bir takımın kaptanı mı, bir ne bileyim yıllık tıp komitesinde mi? Ne tür şeyleri var? Bir kişi olarak da onların girişimci yanlarını öne çıkarmaları gerekiyor.
Bazı Türk öğrenciler meslek hayatlarını Amerika'da sürdürmek istese de birçoğu için asıl hedef iyi ve dünyanın her yerinde geçerli bir eğitim almak.
Dünyada ülkelerinin dışında çalışan öğrenci, okuyan öğrenci sayısına baktığımızda 1999'dan 2019'a kadar 3 kat artış olmuş. 2.1 milyondan 6.1 milyona çıkmış. Ve biz bu sürecin devam edeceğine inanıyoruz. Covid bize birçok şey öğretti. Sadece sınıfta oturarak eğitim yapılmak zorunda değil. Onu öğretti, değil mi? Hybrid dediğimiz gibi, yani biraz işte sınıfta, biraz sınıf dışında teknoloji yardımıyla yapılabiliyor. Başka birçok şeyi var ama uluslararası eğitimin önemini azaltmak yerine tam tersine daha da arttırdı.
Belki de ilk kez evlerinden ayrılan, ailelerinden uzak kalan gençler hayallerine kavuşsa da bu süreçte zor günler geçirebiliyor.
Eylül'de diyelim okul başladı, Ağustos sonunda. Birinci ayın sonunda ev özlemi başlıyor. Doğal. Evimizi özlüyoruz, yemeklerimizi özlüyoruz, arkadaşlarımızı özlüyoruz. Buna da hazırlıyoruz biz öğrenciyi. Yani bir şeyi bilmeden yaşamak ve de bekleyerek yaşamak arasında takdir edersiniz büyük bir fark var. Ama yine de zor bir dönemdir. Ve öğrencilerimize bizim en önemli tavsiyemiz sürekli arkadaş edinmeye çalışın.
İşte bu noktada devreye uluslararası öğrenci işleri giriyor. Ülkesinden, ailesinden, arkadaşlarından uzak kalan öğrenciler bu birimler ve düzenledikleri etkinlikler sayesinde yalnızlıklarını bir ölçüde gideriyorlar.
Öğrencileri birbirleriyle tanıştırmaya, bağlantılar kurmaya, programlar yapıyoruz. O programlar çerçevesinde bunu yapabiliyorlar. Sadece onlara bırakmıyoruz. Bir örnek vereceğim size. Bu işte Amerikalı öğrenciyle yabancı öğrenci arasında bağlantı kurmak her üniversitenin istediği ama her üniversitenin çok zorlandığı bir konudur. Yıllarca uğraştık biz. Sonra bir gün şunu düşündüm. Ben de yabancı öğrenci olarak bulundum burada. Yıllar yıllar öncesinde. Eğer yabancı öğrenci kendini bir dışarıdan gelen birisi olarak değil de bu sistemde söz sahibi olan birisi olarak görürse biz bunu başarabiliriz diye. Söylemek istediğim şu. Language Exchange Program diye bir program. Tümüyle dil değişimi. Amerikalı öğrenciyle yabancı öğrenciyi eşleştiriyoruz. Bir dönem boyunca bunlar haftada bir, haftada üç, artık onlara bırakıyoruz. Konuşuyorlar, bir araya geliyorlar. Gidip DC'de müzelere gidiyorlar. Bu Covid öncesiydi tabii. Şimdi daha çok virtual yapıyorlar her şeyi. Diyelim ki Türk öğrenci ve bir işte New Yorklu bir öğrenci. Türk öğrenci New Yorklu öğrenciye Türk dilinden bir şeyler öğretiyor, Türk kültüründen bir şeyler öğretiyor. Ve aynı şekilde Amerikalı öğrenciden onun kültürü, Amerikan kültürü demiyorum çünkü Amerika'da biliyorsunuz çok kültür var ve de İngilizce ile ilgili şeyler öğreniyor. Bu o kadar başarılı bir program oldu ki 2014'te başlattım ben bunu. O kadar başarılı oldu ki biz her yıl aşağı yukarı %80'ini her dönemde öğrencinin geri döndürüyoruz. Diyoruz ki biz yeterince şeyimiz yok, kapasitemiz yok hepinizi almaya. Bu tür programlar yapılabilir. Dolayısıyla öğrenciye o ortamları hazırlarsanız, o platformlara getirirseniz öğrencinin entegrasyonu daha kolay oluyor. Bizim kuruluş amacımız ve de bulunma amacımız yabancı öğrencilerin entegrasyonunu sağlamak ve onların iyi bir eğitim almasında yardımcı olmak. Ha nasıl? Diğer sorunlarıyla, diğer ihtiyaçlarıyla ilgili gerekli kaynakları bir araya getirmek ve o kaynakları onlara göstermektir.
Öğrenciler için en büyük sorunların başında ise vize almak geliyor.
Sadece Türk öğrencilerin değil ama bütün öğrencilerin en büyük sıkıntısı ülkelerine olan bağlarını ispat edebilmeleridir. Bunu Amerikan Dışişleri Bakanlığı ya da Büyükelçiliğe, konsolosluğa gittiğinizde onlar ties to home country derler. Yani ülkenize döneceğinizi Düşünmesi gerekir ki konsolosun size vize verebilsin. Ha, takdir edersiniz 17-18 yaşında bir öğrenci bunu nasıl ispatlar? Çok zor. Dolayısıyla en zor geçilen aşama odur bana sorarsanız. Orada ne yapabilirler? Örneğin üniversitelerden Immigration Documents diyoruz, I-20, DS-2019. Bunları alacakları zaman bize banka mektupları gönderirler. Ya da işte devletten bursluysa ya da bir çalıştığı yerden burs alıyorsa onları gönderirler. Bu dokümanlar çok çok önemlidir. Vizeye başvurduklarında da onları gösterecekler. İkincisi, öğrenci oraya gittiğinde ben aslında Amerika'ya gidip hem okuyayım hem de İngilizcemi geliştireyim derse garantili vize alamayacaktır. Neden derseniz çok eskiden, 90'larda belki daha öncesinde insanlar Amerika'ya İngilizce öğrenmek için geliyorlardı. Ama biliyorsunuz şimdi dünyanın her yerinde İngilizce eğitimi en iyi biçimde veriliyor. Burada eğer akrabaları varsa o da bir engel olarak çıkabiliyor karşılarına. Biliyorsunuz vizeye başvururken ya da Amerika ile ilgili her şeye başvururken dürüstlük çok önemlidir. Beyana dayanır bu sistem, öyle mi? Sorduklarında akrabanız var mı? Tabii ki var diyecek. Ama o mülakat olacaksa bir konsolosla karşılaştığında, oraya çıktığında o akrabasının yanında kalıp da burada kalmaya gönüllü olmadığını güzel bir şekilde anlatabilmesi gerekir.
Ankara'da yaşayan ancak üniversite eğitimini New Jersey'de teyzesinin yanında tamamlamak isteyen Ecen Nur Ateş, kabul aldığında kendisine gönderilen I-20 belgesine göre Aralık ayında okulda olması ve Ocak ayında da derslere başlaması gerektiği halde ilk vize randevusunu önce Nisan ayına alabilmiş.
Temmuz ayında Westchester Community College'ın dijital medya bölümüne başvuruda bulundum. Okuldan kabul aldım. Okuldan kabul aldıktan sonra okul tarafından gereken belgeler bana ulaştırıldı. Kabul mektubum ve I-20 formum. Okulumun başlangıç tarihi 11 Ocak. Derslerimin başlangıç tarihi de 18 Ocak şeklinde belirlenmiş. O yüzden ben de belgelerimi alır almaz Eylül ayında vize başvurusunda bulundum. Ancak randevumu 21 Nisan 2022 tarihine aldım. I-20 formunda ve okuldan gelen kabul formunda da belirtilen üzere kampüste birebir olarak derslerimin ve okulun başlangıç tarihinden en az 30 gün öncesinde orada olmam gerektiği belirtiliyor. I-20 başlangıç tarihim de Programın başlamasından 30 gün önce şeklinde belirtilmiş. Yani bu da 11 Aralık'a denk geliyor. 11 Aralık en geç 18 Aralık'ta okulda olmam gerektiği belirtildi.
Bu durumdaki bir öğrencinin ne yapması gerektiğini New York'ta göçmenlik avukatı olan Ayhan Öğmen'e sorduk. Öğmen'e göre vize başvurusu sırasında dikkat edilmesi gereken noktaların başında erken başvuru geliyor.
Eğer öğrenciler gerekli üniversitelere başvuruları yapıp onlardan onay alıp ve bu onaydan dolayı da kendilerine I-20 formu yani I-20 formu verilmiş ise ondan sonra yapması gerekenler en kısa zamanda Amerikan konsolosluğuna irtibata geçip onlardan öğrenci vizesi randevusu adımlarını atmaları lazım. Tabii bu noktada biliyorsunuz Covid döneminden beri öğrenci vize randevularında maalesef gecikmeler yaşanabiliyor ve siz randevu tarihi almak istediğinizde ileri tarihler size verilebiliyor. Amerikan konsolosluğundan aldığı randevu okulun sömestri ve dönemi başladıktan sonraki bir tarih ise o zaman Amerikan konsolosluğuna gerekli yazılı taleplerde bulunup acil yani emergency vizesi durumunda vize başvurusunun çekilmesi talebinde bulunup onlardan okul sömestr dönemi başlamadan önce vize randevusuna girmesini tavsiye edeceğiz. Şimdi şunu anlamakta fayda var. Gerçekten pandemi döneminden beri Amerikan konsolosluklarının zorlandığını görüyoruz. Özellikle Türkiye'deki Amerikan konsolosluğu uzun bir süre kapalı kaldı. Ama geçen yıldan beri de Türkiye'deki Amerikan Başkonsolosu bile öğrenciler için özel bir yardım, yani öğrenciler için özellikle yardımcı olmaya çalışacaklarının devamlı açıklamasını yaptılar.
İlk olarak yılbaşından önce konuştuğumuz Ecen Nur Ateş de bu süreci takip ederek sonuca ulaşmış ve Amerika'da eğitim hayatına başlayabilmiş.
F1 belgemin üzerinde de belirtildiği üzere benim okulun başlangıç tarihinden en az 30 gün önce ülkeye giriş yapmam gerekiyordu ki bu da Aralık'ın ikinci haftası gibi bir tarihe denk geliyordu. O yüzden ben de acil vize talebinde bulundum. Bir defa bulundum, red verdiler. Ondan sonra bir kere daha bulundum, yine red aldım. Üçüncüde tekrar red aldım. Bu sefer başka bir yöntemle dedim. Onlara direkt mail attım. Mail attıktan sonra randevumu Ocak tarihine çektiler. 20 Ocak'a çektiler. Ancak okulum 18 Ocak'ta başlıyordu. 20 Ocak'a çekmeleri benim için yine bir şey değiştirmiyordu. O yüzden tekrar mail attım ve bu sefer eğer 20 Ocak'ta vize randevusuna gelecek olursam okulum 18 Ocak'ta başladığı için okula kabul edilmeyeceğimi söyledim. Öyle olunca vize randevumu öne çektiler. Yaklaşık bir hafta kadar. Vize randevumu öne çektikleri için de böyle bir problem yaşamadım. Başvuruda bulundum. Vizem onaylandı. Yaklaşık bir hafta içerisinde de vizem elime ulaştı. Ancak okulum şöyle bir şey yaptı bu sefer de. İlk 2 hafta online'a geçtiği için benim için aslında çok da büyük bir problem olmadı. O yüzden 23 Ocak'ta da Amerika'ya gelebildim bu sayede.
Avukat Öymen, öğrenci vizelerini alıp Amerika'ya geldikten ve eğitimlerine başladıktan sonra öğrencilerin çalışma imkanına sahip olabileceklerini hatırlatıyor.
Şimdi öncelikle öğrenci vizesiyle gelen öğrenciler kampüs içi çalışma imkanına bakabilirler ve bunun için kayıt oldukları okula, başladıkları okulun gerekli birimleriyle görüşüp kampüs içi, okul içi çalışma imkanı elde edip elde edemeyeceklerini bakmalarını tavsiye ederiz. Diğer bir çalışma imkanı öğrenciler için, eğer öğrencilerimiz gelip burada yüksek eğitim ya da üniversite eğitimi alıyorsalar o zaman okullarıyla görüşüp okuldaki gerekli öğrenci sorumlusuyla görüşüp onlardan okul döneminde aynı şekilde eğitim aldıkları alanda dışarıda çalışabilme imkanı sağlayan ve CPT anlamına gelen açılımı olan çalışma izni alıp alamayacaklarını okula başlamadan sormalarında fayda var. Tabii uluslararası öğrencilerin diğer elde ettikleri çalışma izni eğitimleri bittikten sonra, bu yüksek eğitimleri olabilir, üniversite eğitimleri olabilir, associate degree'leri olabilir, sertifika programları olabilir. O programlarının bitiminden sonraki yıl içinde OPT denilen eğitimi, yani eğitimden sonraki çalışma hakkına sahip olabilirler ve bunun için de göçmen idaresinde çalışma iznine başvurusu yapabilecekler. Bu noktada gördüğümüz iki tür OPT imkanı olabiliyor öğrencilerin. Bir tanesi normal bir yıllık verilen OPT süresi bütün öğrenciler için. Tabii bir de teknik alanlarda okuyup o bir yılı 3 yıla kadar uzatabilen öğrencilerimiz de oluyor ve onların alacağı çalışma izni STEM OPT altında verilen çalışma izni olacağını bilmenizde fayda var. Tabii bir de özellikle bu Covid döneminde de ortaya çıkan öğrencilerin Amerika'da bulundukları süreçte eğitimini alırken ciddi anlamda finansal sorunları yaşıyorsalar bu noktada finansal durumlarının değiştiğini kanıtlayabilirseler hem okullarına ve okullarından da gerekli DSO'dan destek alarak göçmenlik dersinde yapacakları bir yıllık çalışma izni imkanı da mümkün olabiliyor öğrenciler için. Önemli olan Amerika'daki eğitimlerinde bir yılı tamamlamış olmaları ve ekonomik durumlarının cidden değiştiğini gösterebilmeleri, kanıtlayabilmeleri, o zaman göçmenlik dairesinden bir yıllık çalışma izni başvurusunu yapabileceklerdir diyebiliriz.
F1 ile ya da J1 ile geldiğinde üniversitede çalışabilir. Ama kısıtlıdır. 20 saati geçemez okul işte sonbahar ve ilkbahar döneminde. Bu çalışma yasası bana sorarsanız imigrasyon yasaları içindeki en sıkısıdır. Ve en yakinen gözlenen alandır. Okulda çalışır ama bizden izin alması gerekir. Bize başvurur, biz bakarız, işte ondan sonra iznini veririz, çalışır. Okul dışında çalışabilmesi için F1 öğrencisinin bir yıl, yani iki büyük dönem, sonbahar, ilkbahar dönemlerini Tamamlaması gerekiyor. Tamamlarken hem imigrasyonu hem akademik statüsü iyi olmak zorundadır. Örneğin öğrenci dersinin bir parçası olarak internship diyoruz biz. Internship ya da staj yapabilir. Biz o izni bizzat bu ofisten onların Amerikan Güvenlik Bakanlığı'nın altındaki datalarını bizzat değiştirerek iznini verebiliyoruz. Ama dalında başka herhangi bir yerde çalışmak isterse, yani dersin bir parçası değil, bizzat Güvenlik Bakanlığı'ndan izin alması gerekiyor. O süreçte de biz yardım ediyoruz. O bilgileri veriyoruz. Öğrencide bazen şöyle bir düşünce var. Yani bu sadece Türk öğrenci değil. Dünyanın hemen her yerinden gelen öğrencide. Birinci yılımı ben banka mektuplarını gösteririm, dokümanlarımı alırım ama oraya gittiğimde iş bulurum ve kalan yıllarımı bulduğum işte çalışarak finanse edebilirim. Yok öyle bir şey. Birincisi dediğim gibi çalışma izni tabi kısıtlıdır. İkincisi alacağı para o kadar minik bir para olacak ki. Neden bahsediyoruz? Örneğin bu üniversitede özel üniversiteler ve biz daha pahalı değiliz. 60-70 bin dolarlardan bahsediyoruz. Onu bir öğrenci ve öğrenciden bahsediyoruz. Henüz belli bir kariyeri olamamış değil mi? Çalışarak kısıtlı saatlerde mümkün değil finanse etmesi. Dolayısıyla çok realistik olmaları gerekiyor. Sadece birinci yılı değil, ikinci, üçüncü, dördüncü yıllarını da hesaplayıp ondan sonra buraya gelmeleri gerekiyor.
Başkent Washington'daki Amerikan Üniversitesi'nde ekonomi eğitimi alan Şilili Jay, Amerika'da öğrenci olmayı önemli bir deneyim olarak görüyor.
I'm studying economics and SIS. A lot of things, but
Burada kendimi rahat hissediyorum. Günün sonunda bu birçok şey öğrenebileceğim yeni bir deneyim.
the food mainly, also like some of like social cues.
O yüzden olumlu açıdan bakıyorum. Burada yalnızca öğrenciyim.
But at the end of the day, it's like a very new experience, something you like I feel I can learn from.
Ben de diğer arkadaşlarım da hepimiz birbirimizden farklıyız ama bence iyi bir grubu mükemmel yapan şey bu.
So I try to look at it like in a positive way rather than a negative way.
Şimdilik her şey yolunda.
Nörobilim eğitimi gören İranlı Hanya ise lise eğitimini Amerika'da almanın avantajlarını yaşıyor.
I did my high school years here, so it was like easier for me to transfer to college.
Lise yıllarımı burada geçirdim.
But
Bu yüzden üniversiteye geçmek benim için daha kolay oldu.
the problem was like because I didn't know English, but I had to take English courses with other English speaking language.
Ancak sorun şuydu: İngilizce bilmediğim ama diğer İngilizce konuşan öğrencilerle aynı dersleri almak zorunda olduğum için ayrıca İngilizce dersleri almam da gerekiyordu.
I had to take the same courses that some people who like the
O biraz zordu.
Uluslararası öğrencilerin ilk tercihleri arasında 17 binden fazla yabancı öğrenciyle New York Üniversitesi, 16 bine yakın yabancı öğrenciyle Northeastern Üniversitesi, 15 bin öğrenciyle Columbia Üniversitesi ilk üç sırayı alıyor. Lisans öğrencisi sayısının %15 düştüğü dönemde lisansüstü öğrenci sayısı %23, doktora öğrencilerinin sayısı da %24 azaldı. Şimdi merak edilen önümüzdeki yıllarda Amerika'daki uluslararası öğrencilerin sayısında artış yaşanıp yaşanmayacağı.
Bu 6. gün yayınında özel bir dosyayla karşınızdaydık. Amerika'da eğitim gören uluslararası öğrencilerle ilgili verileri, Amerika'da eğitim hayatıyla ilgili merak edilenleri uzmanlar ve öğrencilerin gözünden aktardık. 6. gün gelecek hafta VOA Türkçe ekibinin derlediği haberler ve gündemdeki son gelişmelerle yine aynı saatte bu ekranda olacak. İyi hafta sonları.